Okay, let's go.
Biraz zorlayacağım. Zorlama da şöyle, hemen zorluyorum. Of. Tamam dur artık, tekrardan açacağız ya. <laughs> Yani daha ilk sorudan ya. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce yerli ve milli yapay zekamız Kumru kullanıma açıldı. Bu konu hakkında değineceğim birkaç şey var. Onları size söylemek istiyorum. Birincisi, yerli ve milli olması bizim için tabii ki bir gurur kaynağı. Şimdi yerli ve milli dediğimiz zaman biliyorsunuz Türkiye'de her zaman insanlar ikiye ayrılır. Savunanlar ve savunmayanlar. Kimi çok gururlandı, kimi çok ağır eleştiriler yaptı. Şimdi maalesef ben de eleştiri yapan kısımda olacağım burada çünkü Kumru çalışmıyor. Yani bakın kötü çalışıyor demiyorum, çalışmıyor. Tabii ki kumru oluşumu, yani kumru A I aslına bakarsanız bir bebeğin ilk emeklemesi gibi bir şey. Fakat ben açıkçası Kumru'nun kendini çok fazla geliştirebileceğini düşünmüyorum ki karşısında inanılmaz güçlü rakipler var. Bunlarla baş edebileceğini kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü Kumru onların seviyesine geldiği zaman, gelse bile diğer rakipleri çok çok üst seviyelerde olacağını eminim. Aslına bakarsanız bunları söylerken tabii insanın içi birazcık buruluyor. Neden bizim de yerli ve milli bir yapay zekamız olmasın? Ama olmuyor işte maalesef. Bu konuda bence millet olarak hepimiz kendi öz eleştirimizi yapmamız gerekiyor. Birazcık Kumru A I'dan bahsedecek olursak V N G R S isimli bir şirketin çıkarmış olduğu bir yapay zeka. Kumru'nun çalışmasını tabii ki eleştiriyoruz fakat bence yapımcı firma gerçekten başarılı bir reklam kampanyası yönetti. Hatta belki şöyle bir şey de olabilir. Bu Kumru'nun bu kadar saçma cevap vermesi de bir pazarlama stratejisi olabilir. Çünkü şu anda Türkiye'de yapay zeka ile uğraşan uğraşmayan herkes Kumru'dan konuşuyor. Yani Kumru ile alakalı bir video karşınıza çıktığı zaman direkt arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz ki bu da gerçekten başarılı bir pazarlama stratejisi olarak önümüze çıkıyor olabilir. Yani bunu düşünmüşler midir tabii ki bilemiyorum ama istemeden de olsa bayağı büyük bir reklam yaptılar. Şu anda eminim herkes Kumru'yu kullanıyor. Kumru'nun o yanlış cevaplarını görmek için bile olsa Kumru'yu kullanıyor. Şöyle şeyler de görüyorum internette, işte Kumru'yla ChatGPT karşılaştırıyorlar falan, alakası yok. Yani Kumru daha bir görsel oluşturmayı bırakın, basit matematik işlemlerini bile yapamıyor. Videonun ilerleyen zamanlarında zaten Kumru'yu test edeceğiz. Hatta bunları başlıklar halinde yapalım diyorum ben. İşte matematik, ne bileyim edebiyat, işte coğrafya falan, bu tarz böyle ana başlıklar altında Kumru'yu deneyeceğiz hep beraber. Ama gerçekten çok <laughs> saçma cevaplar veriyor. Yani gülmemek için kendimi zor tutacağım. Gülmek de istemiyorum açıkçası. Yani ağlanacak halimize gülmeyi de çok istemiyorum. Tabii Kumru'yu kullanmaya başlamadan önce Kumru'yu ne için üretmişler, ne için çıkmış ona bakmamız gerekiyor. V N G R S firmasının yapmış olduğu açıklamaya göre Kumru Türkiye içindeki kurum içi çözümler için geliştirilmiş bir yapay zeka. Ve Kumru'yu ilk açtığınızda karşınıza şöyle bir şey çıkıyor. Son kullanıcıya yönelik değil, kurum içi senaryolar için aktif olarak geliştirilmektedir. Henüz versiyon sıfır nokta iki nokta birdir ve şu an için yetkileri sınırlıdır. Bu sayfa, yani bizim kullandığımız sayfa, sadece denemek için hazırlanmış bir arayüzdür. Ürünün kendisi değildir. Sonuçları güncel değildir. Kontrol etmeden çıktılara güvenmeyiniz.
Bu şekilde bir uyarı çıkıyor ilk başta kullandığınız zaman. Burada Kumru'nun yaratıcıları şunu test ediyor olabilir. Kullanım yoğunluğuna göre nasıl bir altyapımızı geliştirmemiz gerekiyor? İnsanların bize vermiş olduğu komutları doğru algılayabiliyor mu? Kelime dağarcığı yeterli mi? İşlem kapasitesi yeterli mi? Bunları test etmek için bizim önümüze böyle bir arayüz sunmuş olabilirler. Ki bence de öyle olması lazım. Çünkü ürünün kendisi bu olamaz. Hadi gelin şimdi yerli ve milli yapay zekamız Kumru A I'yi beraber test edelim. Evet, Kumru'yu açtığımızda karşımıza böyle bir arayüz çıkıyor. Bu diğer yapay zekalardan da tanıdık olduğumuz bir arayüz. Şimdi basit sorularla başlıyorum. Diyorum ki öncelikle bir selam verelim. Merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim dedi. Kumru için başarı. Kendini tanıtır mısın dedim. Tabii memnuniyetle, ben adım dedi. Türkçeyi ana dilim gibi anlayıp yazabilen, tamamen sıfırdan ve Türkçe için özel olarak geliştirilmiş büyük bir dil modeliyim. Kendini anlatmış, güzel. Parametrelerini falan söylemiş. yedi nokta dört milyar parametreli Mistral V sıfır üç ve Llama üç tabanlı modern bir modelim demiş. Bakalım. Şimdi öncelikle matematikteki basit işlemlerden başlayacağım. bir, bir artı bir. Artıyı artı işareti olarak yapmadım. Yazıyla yazdım. Bakalım onu da algılayacak mı? Kaçtır? Elbette bir artı bir kaçtır sorusu matematikte sıkça <laughs> sorulan bir sorudur. Ve genellikle şu formda bir cevabı vardır. Sıkça sorulan bir sorudur. Yani iki artı bir yaklaşık olarak yüzde elli eder. <laughs> Ya iki olmasın diyeyim. iki olmasın. Evet, doğru anladınız. iki olması gerekiyor. Çünkü burada bir hata var. Sorunuzun doğrusu sıfır nokta beş şeklindedir. Yani iki artı iki yaklaşık yüzde elli olur. Yani daha ilk sorudan sıçtık ya. Devam ediyorum. Peki üç eksi iki kaçtır? üç ile ikinin toplamı diyor ya. üç eksi iki diyorum. üç ile ikinin toplamı diyor. Yani bu böyle bir şey olamaz ya. Tamam, arayüz olarak bunu sunmuş olabilirsiniz ama yani bu kadar da kötü olmaması gerekiyor ya. Tekrardan dediğim gibi eğer bu pazarlama stratejisi zaten güzel. Onda sıkıntı yok. Ama yani bu sorunun cevabını da artık ver. Peki alfa, bir dakika, matematikten şeye döneceğim. Peki, peki Türk alfabesinde kaç harf vardır diye sordum. Türk alfabesi Latin alfabesinden farklı olarak yirmi dokuz harften oluşur. Bu harfler Arap alfa-, alfabesinden uyarlanmıştır ve tarih boyunca sürekli değişmiştir. En yaygın kullanılan Türk alfabesi günümüzde kullandığımız Latin kökenli alfabedir. Yani toplamda yirmi dokuz harf bulunmaktadır diyeyim demiş. Say diyeyim. Say. <laughs> Ya çok kötü ya. Say diyorum. Tabii işte cevabım. Türk alfabesinin toplam harf sayısı yirmi dokuz. Bana harfleri, bana harfleri tek tek yazar mısın?
O doğru yazdı. Bakalım yanlış var mı? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, O. Tamam, gayet güzel. Bunda sıkıntı yok. Alfabemizi doğru yazdı. Türkiye'nin başkenti neresidir? Şimdi basit sorularla gidiyorum. Ankara'dır dedi. Doğru. Biraz zorlayacağım. Zorlama da şöyle, hemen zorluyorum. İstanbul'un nüfusu kaçtır? O on altı milyon civarındadır. Onu da cevap verdi. Peki İstanbul, iyi küçük yazdık. İstanbul daha kalabalık olduğu için başkent olması gerekmez mi? Hayır, başkent olmak için nüfusun yanı sıra bazı, bakın bu konularda fena değil. Fakat iş birazcık böyle sistematik sorularda ya da böyle analitik düşünmesi gereken sorular sorduğumuzda, yani iş oralara geldiğinde olaylar farklılaşıyor. Türkiye'de kaç bölge vardır? Bakalım. Türkiye'de toplam seksen bir il bulunur diyor. Ben bölge soruyorum, bana il şey yapıyor ya. Ama ha pardon, bayağı da güzel bir şekilde. Hmm. Vay, bayağı da sürekli yalnız bakın şu anda mesela <laughs> bana Türkiye'deki bölgeleri sordum. Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu dedi. Doğu Anadolu'daki şey <laughs> takıldı bakın. Burada kumru hata verdi, error verdi. Ya biz bir süreden sonra kendini tekrar etmeye devam ediyor. Burada bug'a girdi. Hemen durduruyorum. Tamam dur artık. Tekrardan açacağız ya. Bir daha tekrardan açıyorum. Olmadı. Tamam, tekrardan açtım. Şimdi tekrardan sorularımıza devam ediyoruz. Mesela bir havuz problemi soralım. Bir havuzu iki musluk, bir havuzu bir musluk bir saatte dolduruyorsa iki musluk kaç saatte doldurur dedim. Bir musluk bir saat, iki musluk iki saat. İki musluk açıldığında havuzdaki su seviyesi toplamda iki saat içi. Yani of Allah'ım yarabbim ya. İlkokula giden çocuğa sorsam bunu tamam mı doğru cevap verir ya. Yani bir musluk bir saatte doldurursa iki musluk daha kısa zamanda doldurması gerekmiyor mu? Toplamda iki saat dedi. Geçtim. Hadi onu da geçtim. Bana şunu söyle. Şimdi beş eksi sekiz kaçtır diye sordum. beş ile sekiz çarpıldığında kırk elde eder demiş. Şu, Türkçe olarak soralım. beş, beşten sekizi çıkardığımızda sonuç ne olur? üç elde edersiniz dedi. Bakın eksi üç demedi. Eksi üç değil mi diyeyim? Eksi üç değil mi? Evet, üç elde edersiniz. Eksi üç yazıyla yazıyorum artık. Eksi üç değil mi? Evet, Allah'ım ya Rabbim ya. Of ya, olmaz. Olamaz. <laughs> Vallahi olamaz. Çok kötü.
Bir ahırım var ve bu ahırda toplam beş ineğim var. Toplamda bir günde yüz litre süt sağıyorsam bir inek günde kaç litre süt veriyordur diye bir soru sordum. Mantıken beş ineğin varsa yüz litre süt sağıyorsan bir ineğinden yirmi litre süt alman lazım. Bakalım ne cevap verecek. Bir inek gün direkt kafadan <laughs> sıçtı. Bir inek günde elli litre süt verir demiş. Yani toplam beş ineğiniz varsa <laughs> beş çarpı beş, beş çarpı elli litreden iki yüz elli litre günlük süt sağlarsınız. Yani günde ortalama yüz litre <laughs> süt elde edersiniz. Ya <laughs> ama gerçekten çok kötü ya. Yani yüz litre süt aldığımı zaten sana burada söylüyorum. Sen bana niye günlük iki yüz elli litre süt çıkartıyorsun ya? Bir de şunu soracağım. Eskiden böyle sorular vardı ya. Bakalım espri yapabiliyor muyum? Bir sepette on yumurta var. altı çıktı, kaç kaldı dedim. Normalde hani küçüklüğümüzde sorarlardı işte altı çıktı sepette hiç yumurta kalmadı, hepsi kırıldı falan. Zaten espri yeteneğinin olduğunu zaten düşünmüyorum da bakalım buna ne cevap verecek. Bir sepette on yumurta var, altı çıkınca ooo bravo. Peki peki sepetin altı çıkarsa ne olur? Sepetin altındaki yumurtalar alınsa geriye kalan yumurta sayısı yine dört olur. Yani toplam yumurta sayısı değişmez. Sepetin altı koptu. Sepetin altı koptuğu için yumurtalar tekrar sepete düşer. Yani sepetteki <laughs> toplam yumurta sayısı dört kalır. dördü yere düştü. altı koyduk. Sepetten yere düşen dört yumurta sepetin altında geri düşer. Dolayısıyla sepetin altındaki toplam yumurta sayısı altı olur. Ya o saçmalıyor, ben saçmalıyorum. Karşılıklı saçmalayabileceğiniz güzel bir yapay zeka. Seninle karşılıklı saçmalamak istiyorum. Saçmalık istiyorum demiş. Tabii işte karşılıklı bir saçmalık. Sen bana bir gönderdiğinde ben de sana iki gönderirim. Sen bana iki bir gönderdiğinde ben sana üç iki gönderirim. Bu şekilde devam ederiz. Edelim, al. Hani ne oldu? <laughs> Edemedim. Bir, bir diyorum. Yardırdı anasını satayım. Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun? Dur. Dur dur. Tamam. Tamam dur dur. Yine yine gitti. Error verdi yine. Yine error verdi. Hemen sayfayı yeniliyorum. Bir de diyor ki insan olduğunuz doğrulanıyor. Ulan ben senin yapay zeka olduğunu doğruluyor muyum? Of. Tamam, başka soru sormayacağım ya. Tamam, bitti. Yani bu hani yani çok fazla konuşacak söz yok maalesef. Yani gurur duymak istiyoruz yerli ve milli bir yapay zekamız olduğu için, fakat bunu gerçekten çok fazla geliştirmeleri gerekiyor. Bu şekilde rezillik. Kumru'yu sizler de deneyin bence. Yani eğlenmek istiyorsanız deneyin. En ufak, en basit soruda bile çok saçma sapan cevaplar alabiliyorsunuz. Bu arada biliyorsunuz ki kanalımda teknolojiyle alakalı her şey var. Ürün incelemelerinden tutun yapay zeka videolarına kadar, CapCut, Canva gibi programların nasıl kullanılmasından tutun, YouTube'da para kazanmayla alakalı birçok video var. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalımı takip etmeyi mutlaka unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.